Selamlar, hoş geldiniz. Bugün bir kitaplık karıştırma videosu çekiyorum. Bu videoyu ilk defa yapacağım. Şu anda İstanbul'da arkadaşım Ezgi'nin evindeyim. Ezgi evde yok ve kitapları burada böyle yığılı. Yığılı olmasının sebebi de aslında kitapları şuradaki kütüphanedeydi ama Yoda, yani köpeğimiz burada olduğu için ve kitapları çekip yediği için her şeyi masanın üzerine yığdık. Ben de böyle kitapları incelemeyi çok seviyorum farklı evlere gittiğimde. Ezgi'nin kitaplarını karıştıracakken dedim ki bunu video çekeyim. Bir de uzun süredir video çekemedim. Şimdi onun nedenlerini de anlatacağım çok kısa girişte. Ve bu video editsiz olacak. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Böyle ığlarımı, düşünme molalarımı falan editleyemeyeceğim. Bakalım nasıl olacak ya da böyle saçmalarsam yapacak bir şey yok. Şimdi biz taşınıyoruz yurt dışına. O yüzden de büyük bir eşya toplama operasyonuna giriştik. Ondan önce normalde İzmir'de oturuyoruz ama ondan önce ben İstanbul'daydım iş için. Ve çok yakın bir arkadaşımın düğünü vardı. Bir hafta hani Haziran'ın başında öyle geçti. Sonra İzmir'e döndüm ve tüm evin eşyaları toplandı. Bu sırada partnerim gittiği için ben yalnız başıma bu süreci yürü-, yürüttüm. Ee, ve çok zor geçti. Zaten tüm kitaplarım de şeye kondu, kolilere kondu. Bilgisayarda partnerimle birlikte gittiği için video çekecek ya da editleyecek hiçbir şeyim kalmadı. Alet edevatım kalmadı. Sanıyorum Mayıs ayı okumalarımı da çekmemiştim. Ee, ondan önce bir video çektim. Kitap alışverişi videosu diye düşünüyorum. Ama hani onları da editleyemedim zaten. Böyle bir dönem. Şimdi de eşyaların oraya ulaşması ve benim aslında e, gitmem zaten bir iki üç hafta sürecek. Temmuz'un ortasına kadar falan gidemeyeceğim. Dolayısıyla edit yapabileceğim böyle arkadaşlarımın bilgisayarlarından falan e, yapabilirsem yapacağım. Bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum ama bir video koymak istedim. O yüzden de bu videoyu uygun gördüm koymak için. Şimdi hemen daha fazla uzatmadan başlayayım. Daha fazla söyleyeceğim bir şey var mıydı? Hatırlamıyorum. Neyse, gittiğim zaman inşallah evimize yerleştiğimiz zaman videolarım ve okumalarım devam edecek. Şu anda hiç okuyamıyorum. Haziran'ın başından beri sadece bir kitap okudum. Bugün yirmi, e, kaç Haziran? yirmi üç mü? Aynen, bugün yirmi üç Haziran. Sadece bir kitap okudum ve videolarda zaten bu arada çok fazla vlog çektim. Oralarda da işte kendime okuma planı yaptım. İşte çok yoğunum ama dokuz kitap okuyacağım falan böyle. Yani sayı önemli değil ama böyle çok okumak istediğim kitapları sıraladım falan. Ama hiçbiri olmadı. Şimdi bakalım. Belki bir kitap okursam iyidir falan gibi düşünüyorum.
Böyle. Şimdi yine beni çok yoğun günler beklediği için tekrar İzmir'e döneceğim. Sonra Mersin'e gideceğim. Oradan da yurt dışına gideceğim. Belçika'ya taşınıyoruz. Oraya gideceğim. Ve köpeğimizle birlikte yapacağım tüm bunları falan. O yüzden birazcık yoğun ve e, acılı bir süreç. Ama inşallah Temmuz'un ortasından sonra her şey daha da oturacak. Ve eski düzenli hayatıma döneceğimi düşünüyorum. Şimdi teşekkür ederim bu açıklamalarımı dinlediğiniz için. Bunu yapma gereği duydum. Çünkü yorumlarda konuştuğumuz bir sürü kişi vardı. Ya da video beklediğini söyleyen kişiler vardı. Çok çok teşekkür ederim. Çok şaşırdım ve mutlu oldum tüm bunlara. Çok çok sağ olun tekrardan. Şimdi kitap karıştırmaya başlıyoruz. Bunu çok uzatmayacağım. Zaten on beş dakikaya toplantım var. Böyle toparlarız. En fazla yirmi dakikalık bir video olur bu. Başlıyorum. Şimdi Ezgi'nin tüm kitapları burada. Tabii ki böyle farklı farklı şeyler var. Mesela ilk elime gelen şu Sinestezya isimli kitap. Sinestezya'yı ben e, lisede görmüştüm D N R'da, Mersin'de. E, ve o zaman bilmiyordum ne demek olduğunu. Şuymuş. Mesela aklınızdan böyle bazı harflere ya da şekillere renk atamak ya da bazı objelere renk atamak ya da bazı objeleri bir harfle ilişkilendirme halleri. Ve biz bunu çok yapardık bir arkadaşımla. Ona söylemiştim çok büyük bir heyecanla. Ee, onu anlatan bir kitaptı diye hatırlıyorum. Ama hiç okumadım. Sadece ismini biliyorum. Böyle mesela <clears throat> hani durduğumuzda hani hiç video çekmeye çalışsam neden anlatacağımı bilmediğim ya da işte e, belki alışveriş videomda falan anlatmayacağım kitaplar olabilir diye böyle hepsini birlikte konuşalım istedim. Şimdi başlıyorum. Başlamıştım zaten. Bakalım bakalım. Şunları bir bahsedebilirim diye düşündüm. Şurada Cesur Yeni Dünya ile Bizi gördüm. Bunlar e, distopya kitapları ve bin dokuz yüz seksen dörde çok benzeyen kitaplar. Hatta George Orwell bizden esinlenerek yazmış bin dokuz yüz seksen dördü. Bilirsiniz muhtemelen bunu. E, şey yazıyor arkasında da, Cesur Yeni Dünya'dan önce bin dokuz yüz seksen dörtten önce biz vardı diye. Ben bizi okudum ve yani çok sevmedim. Şöyle düşünüyorum bununla ilgili. Hatta bunu Atomik Alışkanlıklar için ve Stanley Termos için söylemiştim. Yani distopya okuyacaksam diye düşünüyorum. Cesur Yeni Dünya'yı da çok sevmemiştim. Yani aynı şeyler diye düşünmüştüm çünkü. bin dokuz yüz seksen dördü okudum zaten. Hani bir daha distopya niye okuyayım'a geldim bunları da okuduktan sonra. O yüzden sonra da hiç distopya okumadım galiba. Benim favorim bin dokuz yüz seksen dört ama meraklıları varsa ve hiç duymadıysanız bunlar da benzer distopya kitapları.
Sonra şu rahatlama kitabından bahsettim bilmiyorum. Bundan bahsedebilirim. Bunu Ezgi'ye ben göndermiştim. Ee, çok sevdiğim için ve böyle kötü bir dönemimde bana iyi geldiği için. Bu Matt Haig'in bir kitabı ve şey kurgu değil. Matt Haig de bestseller olan yazarımız. İşte şey, Gece Yarısı Kütüphanesi, Zaman Durdurmanın Yolları. Bir de bir kitabı daha vardı. İnsanlar mı? Unuttum. Ee, onun yazdığı ve depresyon sürecini atlatırken neler yaptığını anlattığı bir kitap. Böyle siz de hani bir iğrenç hissediyorsanız kendinizi iyi gelecek bir kitap. Açıp böyle işte yemek tarifi falan var içinde. Bazı düşünceler var. Kısa kısa okuyup geçebileceğiniz tatlı bir kitap. Hepsini bitirmeseniz de hiçbir şey olmayacak bir kitap. Onun dışında neler var? Çok merak ettiğim bir kitap. Alışkanlıklarla ilgili. Ben bunu ım, Atomik Alışkanlıklardan önce merak ediyordum. Alışkanlıkların Gücü. Atomik Alışkanlıkları okuduğum için sonra geçti. Ama böyle atıyorum bunun üzerine çalışmak istersem, alışkanlığa çok deep dive böyle dalmak istersem, yine İngilizce kelime kullandığım için eleştirilebilirim. Ama ne yapalım? Ee, bu okunabilecek bir kitap. Bu da böyle hani alışkanlıklarla ilgili güzel güçlü kitaplardan biri olarak söylenmişti. Sonra bakayım hiç böyle bilmediğim. Batı müziğinin kısa tarihi. Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Ezgiciğim bunları almış ya da Ece abla, bilmiyorum kim almış. Başka. Şuraya geçeyim. Cemil Meriç. Mesela Cemil Meriç'i hiç okumadım ben ve çok okumak istiyorum. Bu ülke miydi, bu vatan mıydı? Ee, öyle bir kitabı var. Onunla başlamak istiyorum. Ee, bu Cemil Meriç'in muhtemelen biyografisi diye düşünüyorum. Hazırlayan Mustafa Armağan demiş. Hiç bilmiyorum. Güzel bir kitap. Mesela Ezgi'de uzun süre kalsaydım. Normalde ben burada çok uzun süre kalmayı planlıyordum. Ve bu okumak istediğim kitaplardan biriydi. Böyle bunu ayırmıştım. Hmm, ama İzmir'e döneceğim için maalesef olmuyor o iş. Virginia Woolf. Virginia Woolf'u ben hmm, kendine ait bir odasını galiba okumuştum. O Virginia Woolf'un muydu? Bakın öyle bunları bilmiyor olabiliriz. Bunlar çok doğal şeyler. <laughs> Editte olsa bunları editler miydim bilmiyorum. Belki de editlemezdim de. Kendine ait oda, bir oda galiba Virginia Woolf'undu ya. Evet. Onu okumuş olabilirim üniversitede. Sonra uzun süre hiç okumadım ve geçtiğimiz senelerde Dalgaları okuma gafletinde bulundum. Ee, kitap kulübü kitabımızdı ve yani ilk e, elli sayfada falan bıraktım. Hiçbir şey anlamadım. Ya ben hiç hiç okuyabildiğim bir tarz değil. Belki başka bir kitabı olabilir. Ezgi'ye sorarım beğendiği var mı diye. Sonra başka başka bu. Çok merak ettiğim gene bir kitap.
Bu kitabı böyle Dünya yüz bir kitabı mı? Hayat yüz bir kitabı mı artık neyse. Şey gibi. Hmm, Sapiens gibi tarzı olan bir kitap. Kült bir kitap. Ama okumadım. Okumayı isterim açıkçası. Ve bu kitabı bazen şöyle, e, bunu psikoloğumla konuşmuştuk. Şöyle bir şey varmış. Subje libidosu ve obje libidosu diye. E, obje libidosundan bakınca bu kitabı okumayı, içeriğini merak ediyorum. Bir de subje libidosundan bakınca bu kitabı okumuş biri olmayı da istiyorum gibi bir şey. Bunda ikisi de var. E, çünkü böyle hani kalın ve kült bir kitap, yani ben bu kitabı okudum demek havalı bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Ondan bazı kitapları da tabii ki ondan okuyoruz yani. Bu da çok okey bir şey. Başka Yüzyıllık Yalnızlığı şey yaptım. Başladım burada. Bu reading slump'ıma iyi gelir diye. Ee, bir de ya ben aslında Marquez'den şeyi okumuştum. Kırmızı Pazartesi'yi okumuştum. Ve yazım tarzı çok çok bana göre değil açıkçası. Ee, ama Yüzyıllık Yalnızlığı da okumak istedim. Buna sanırım ben üniversitede de başlamıştım diye hatırlıyorum. Bunu bir okumak istiyorum. Şimdi gideceğim için muhtemelen yanında da götürmem. Çünkü yani taşıyamam artık. Az eşyam olsun istiyorum. O yüzden bu kalır. Sonra belki tekrar başlarım bunu. Oraya da yani şöyle, biz aslında e, vize başvurumuzu yaptık. Yurt dışına taşınacağımız için. Vize başvurumuzu yaptık ama biz şey diye düşündük, böyle iki üç ayda gelecek vizemiz. Hep internette öyle okuduk. Ve bizim vizemiz iki haftada geldi. Öyle olunca hiçbir hazırlık yapamadık. Ben daha bir sürü kitap alacaktım. Onları götürecektim, eşyaları da taşıyacağımız için falan ama hiçbir şey hazırlayamadık. Ee, yani ne varsa öyle gittik. Bu biraz üzdü ama ne yapalım? Belki oraya sipariş ederim. Sanırım kitap yurdu falan gönderiyormuş diye duydum. Öyle bakalım, belki oraya alıp okurum bunları da. Sonra şunlar tatlıydı bence. Ha bir de şu vardı. Bunu mesela göstereyim. Ha, bunu da göstereceğim. Bak ne kadar tatlı kitaplar. Bu. Bunu bilmiyorum. Şunlar. Bu Modernleşen Türkiye'nin Tarihi kitabını e, bize üniversitede tarih dersinde okutuyorlardı. Ya öneriyorlardı bunu okuyun diye. Ben okumadım. Çünkü sanırım bizim hocamız önermiyordu. Bizim hocamız da tatlı bir kadındı. Onu seviyordum bayağı. Ee, diğer hoca öneriyordu. Ben de o sınıfta değildim ama hani böyle hep duyuluyordu yani tarih dersinde kesin bu kitabı okuyun falan diye. Mesela bu kitabı da okumuş biri olmak güzel bir his olsa gerek. Ama ben okumadım.
Alper Canıgüz. Şeyde full sarmıştım. Ee, o zaman mesela ne okuyordum? Ed- Etgar Keret vardı. Alper Canıgüz, Barış Bıçakçı. Üniversitede bunları okurdum. Murat Menteş. Bir ara bunları tekrar böyle okumak istiyorum. Mesela hatırlamıyorum burada Oğullar ve Rencide Ruhlar'da ne anlatıyordu. Yani biraz hatırlıyorum aslında ama e, Camus müydü? Camus değil. Alper Kamu. Alper Kamu'nun devamı mıydı? Bilmiyorum. <laughs> Böyle bir şey. Gerçekten hepsini unuttum. Neyse bunlara tekrar gireceğim. Bunu zaten ben Mersin'de bulmuştum. Ee, eskiden okuduğum kitapları almıştım yanıma. Bu o yüzden bende var. Yine okuyacağım bunu. Sonra Bülbülü Öldürmek onlardan biri. Başka bir şey anlatacaktım, unuttum mu? Bülbülü Öldürmek. Bunu da göstermiştim zaten okumak istiyorum diye. Bir de şimdi iş yerinde bir kulübe girdim. Ee, orada da Bülbülü Öldürmek seçildi okuyacak kitap olarak. Onu da yakın zamanda okurum inş diyelim. Yani inşallah gidebilirsem. Şunları gö- ha, şunları gösterecektim ben. Ee, bunlar tatlı. Bende şey var. Freud bu işe ne derdi? Ee, bir de Nietzsche bu işe ne derdi diye bir şey varmış. Versiyonu varmış. Bunların böyle kapakları falan şey tatlı, böyle kalınımsı bir kapak. İşte içinde çok güzel illüstrasyonlar var. Böyle sorular var. Mesela sorular çok iyiydi. Ben bunu işe ilk başladığım yıllarda almıştım. Ee, hatta Tolga önermişti. İş Bankası yayınlarında çalışan akrabamız. <laughs> Tolga'dan kuzenim diye bahsedeceğim. Ee, şöyle ne var içinde? Mesela, mesela şöyle bir soru. Hepimiz kendimize sorar mıyız bunu bilmiyorum. Ben sorardım. İlgili ve iyiliksever biri miyim yoksa ezik biri miyim? Mesela. Ya da part ne demiş başka? Sevgilim neden zavallının teki? Böyle bir şey hiç düşünmedim ama belki düşünen vardır. Mesela ergen kızımın dövme yaptırmasına nasıl engel olabilirim? Gibi böyle sorular var ve bunu Freud'un bakış, bakış açısıyla size cevap veriyor. Çok tatlı. Neden bay ya da bayan doğruyu bulamıyorum? Çok hoş. Sevgilim harika biri. Öyleyse niye onu aldatmayı düşünüyorum? Çok üzücü ya bu aldatma olayı. Ama gerçek. Ben eskiden sadece dizilerde olur zannediyordum. Ne kadar da safım. <laughs> Kendimi bu kadar saflaştırmam. Yani ne kadar da eskiden böyle düşünüyoruz ama sonra görüyoruz ki bunlar hayatın içinden şeyler. Ailem tam bir kabus. Onları hayatımdan çıkarmalı mıyım? Patronum neden bana hep ters davranıyor? Gibi bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Böyle tatlı bir kitap. Yani alıp böyle hepsi okunmalık değil bence. Ama ara ara böyle açılıp okunup kapatılabilecek şey, e, orta sehpa kitabı gibi bir kitap. Nietzsche'de neler varmış? Mesela Tanrı vejetaryen olmamızı istiyorduysa neden hayvanları etten yarattı?
Garip bir soru. Soru zaten yanlış bence. <laughs> Spor araba mı yoksa station wagon mu? Gibi böyle tatlı bir kitap. Deneyim kitapları bunlar. Hoş. Bunlara da bakabilirim belki. Yani ben aslında şu anda ne yapmayı planlıyorum size söyleyeyim. Ee, Haziran'da hiç kitap okuyamadığım için böyle istiyorum ki birkaç tane ince kitap alayım ve onları okuyayım. En azından bu reading slump'tan kurtulayım. Yani okuma şeyinden, ataletinden. Okuyamama ataleti mi denmeli? Bilmiyorum. Türkçe öğretmenleri aşağı yazabilir bunu. Ee, kurtulayım ve en azından bir şeyler okumuş olayım istiyorum. Bakalım bir, birkaç tane seçerim belki. Mesela Mahir Ünsal Eriş'ten şu anda bahsetmek istiyorum. Bundan hiç bahsetmedim. Aa, şunu da merak ediyorum. Bunu belki okurum. Şu an bu beni çok çekti mesela. Sıfır noktasındaki kadın. Çok çekti. Kapağı da şeye benziyor. Mine, Mine Söğüt'ün kitaplarına benziyor çizimleri. Kim çizmişti hatırlamıyorum. İleride yine anlatırsam ismini de veririm. Güzel olur. Ben bunu okuyayım. Bunu aldım kenara. Ee, aa, mesela bunu da merak ediyorum. Günler, Aylar, Yıllar. Ezgi'de çok güzel kitaplar varmış. Bunu da okuyayım ben. Mahir Ünsal Eriş. Bangır Bangır Ferdi çalıyor. Ve birazdan bunu kapatacağım videoyu. Ama sonra tatlı bir kitap anlatıp öyle kapatırım. Son bir dakika. Ee, Mahir Ünsal Eriş'ten Bangır Bangır Ferdi çalıyor evde. Ya ben Mahir Ünsal Eriş sevgisini şöyle anlıyorum. Bence aşırı iyi his geçiren bir yazar. E, aynı şeyi ben Zamra'da da yaşadım. Yani ya da Alain de Botton'da da yaşıyorum. O hissi çok güzel anlatıyor yani. Mesela her şey, mesela Annie Ernaux da öyle bence. Bu konuda harika ama benim ve bizim kitap kulübündeki, kulübündeki tüm kadınların e, Mahir Ünsal Eriş'in kadın karakterleriyle ilgili bir sıkıntımız var ve çok ciddi bir sıkıntı. Kadınlar sadece bilmem ne, bilmem ne ve bilmem neden oluşuyor. Söyleyemedim şimdi. Bilmem ne, bilmem ne meme derler ya. Ondan oluşuyor sadece. Bu beni aşırı rahatsız ediyor. Yani bir daha da okumam Mahir Ünsal Eriş'ten. Bir tek bunu okudum. Başka da bir şey okumam. Niye kendimi gereyim ki diye düşünüyorum. Böyle daha bir sürü kitap var. Tatlı tatlı. Ama burada bitireyim mi? Yoksa tatlı bir kitap daha mı anlatayım bilemedim.
Mesela bu kitabı da hiç ne anlatıyor bilmiyorum. Yeryüzünde bir an için muhteşemiz. Ama okumak istiyorum. Yine mesela Shibumi de öyle. Ne anlatıyor bilmiyorum ama eskiden duymuştum çok güzel diye okumak istiyorum. Gibi gibi bir kitap. Böyle Ezgi'nin kitaplarını incelerken e, bana yoldaş oldunuz. Teşekkür ederim. Böyle bir video çekmek de hoşuma gitti. İleride başka evlere gidersem inşallah yurt dışında da arkadaşlar ediniriz ve onların da böyle geniş kitaplıkları vardır. Yine böyle şeyler çekebilirim. Onların kitaplıklarını gezerken. Teşekkür ederim bu, buraya kadar izlediğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, ve en kısa sürede geri dönmeyi çok istiyorum. Şartlar el verdiğinde. O yüzden tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Onur ayı kutlu olsun. Buradan da bu mesajı vereyim bu videonun sonunda. Haziran ayı Onur ayı ve kutlu olsun. Onun dışında güzel tatiller ve güzel bayramlar diliyorum şimdiden herkese. Hoşça kalın.